Rakipbul Isparta Ligi'nde günün üçüncü maçı az önce sona erdi. Forza Eğirdir Namlugücü karşılaşmasında gülen taraf Namlugücü ekibi oldu. Karşımızda Namlu Gücü'nden Serdar ve Enver var. Öncelikle hoş geldiniz. Sizin adınıza baştan sona Namlugücü üstünlüğüyle geçen bir maçtı ve üç farklı bir skorla, dört birlik bir skorla galip gelmesini bildiniz. Ne düşünüyorsunuz ilk önce maçın altın oyuncusundan başlayalım, Serdar'dan. Çok büyük oynadı yine. dört golün imzası attı, dört golü de attı. Ne düşünüyorsun Serdar?
Öncelikle herkese merhabalar. Teşekkür ederim düşünceleriniz için. Ee, güzel maçtı. Güzel oynadık. Yani Namlugücü'nün gerçek performansını, gerçek gücünü sahaya yansıttık. İnşallah bundan sonra böyle devam ederiz. Ee, kaptanımız Hasan Hüseyin Koç komutanımız da aramıza katıldığında daha güçlü, daha güzel bir şekilde devam edeceğiz inşallah. Çok teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar. Sağ olun.
Teşekkür ederiz kıymetli yorumlarınız için. Enver, sen ne düşünüyorsun maç hakkında?
İki takım için de güzel maç oldu. Güzel mücadeleydi. İki takımı da tebrik ediyorum. Ee, yavaş yavaş daha iyi olmaya başladık. Ee, daha da iyi olacağız. Galibiyet serilerimiz daha devam edecek inşallah. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Ee, burada Bingöl'de görev yapan e, Gökhan kardeşime, Mehmetcan kardeşime çok selam söylüyorum.
Bize selamlarımızı yollayalım Rakipbul Isparta ailesi olarak.
Sizden de çok selamlar.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Herkese başarılar diliyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz kıymetli yorumlarınız için. İyi akşamlar, başarılar.